Öldün mü gerçekten şimdi? Hey boynuzlu canavar, bunu sen mi yaptın? Bekle, lanet olsun. Nereye gitti bu? Tek ipucum. Ha, katil boynuz takıyor. Bu iş bitmez.
Kesinlikle bunu hak etmiş.
Kimden bahsediyorsun?
Ne bu?
Arkamdan biri geldi de beni öldürdü. Bunu yapmış olabilecek birini tanıyor musun?
Garip davranan bir tarikatçının yanından geçtim.
Tabii ki. Kesinlikle bir tarikatçı olmalı. İşte orada vücudumu koymak için bir şeyler hazırlıyor gibi. Aa, arazi hazırlığımı yapıyorsun ha?
Kim o?
Gerçekten beni öldürebileceğini ve bulamayacağımı mı sandın?
Özür dilerim Jack. Hey, sen Jack değilsin.
Jack kim?
Küçük köpeğim. Onu bir çocuk sandım ve öldürdüm.
Sen mi öldürmedin beni?
Maalesef hayır.
Kim yaptı bunu bana?
Kimse asla bulamayacak.
Sen ne yapıyorsun? Bekle. Bu boynuzlar beni sen mi öldürdün?
Açıklayabilirim. Dün seni beni öldürmeye karar vermek için diğer çocuklarla plan yaparken gördüm.
Öyle değildi. Sana vermek için biyodaki mod bağlantısındaki en iyi ejderhayı seçiyorduk. Ormanı terk etmeye ilk deneyecek olan sensin.
Gerçekten mi? Her şeyi mahvettim ve şimdi ben de mi gittim?
Şimdi ikimiz de ormandan asla çıkamayacağız.
Ve like bırakmayan herkesi lanetleyeceğiz.